Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber 1557 Krallığı'nın göç alımı ile ilgili konuşacağız. <clears throat> 1557 Krallığı artık kapılarını göçe açıyor arkadaşlar. Onu belirteyim videonun başında. Şu anda hedef olarak yani B ve A veya B krallığı olmak hedefi var. Şu anda 1557'nin, o yüzden büyük ölçüde bir göç alınacak arkadaşlar. Bununla birlikte şöyle diyeyim, mesela birlik olarak da muhtemelen hani bir göç almayı düşünüyorlar. Hani bir tane birliği komple almayı düşünüyorlar. Bu yabancı olur, Türk olur, onu bilmiyorum. Hani şu an görüşüyorlar. Bir yandan hani ben de şimdi hem videosunu çekeyim, birçoğunuzun da haberi olsun. En azından hani Türklerle beraber oynayayım, Türk oyuncularla oynayayım diyenler için. Şimdi mesela zaten burada biz 30 tane Türk oyuncu var. Şu an için 30 tane Türk oyuncu var. Bu ne olacak? Yarın bir gün eğer bir Türk birliği gelirse veya işte Türk birliği gelirse, buraya da oyuncular gelirse toplamda neredeyse 300 tane en az Türk oyuncunun olacağı bir krallık olacak. Yabancı bir kral şey gelirse de, birlik gelirse de anlaşılırsa bir tane yabancı birlik komple, diğeri de Türk birliği şeklinde bizim bu birliğimiz veya yabancı oyunculardan da oluşan karma bir birlik şeklinde devam edebilir. Yani şu anda kıstas şu: A veya B krallığı olmak. Bundaki en büyük şey de tabii ki burada teknoloji fullleyen birçok oyuncu var. Mesela üyeleri size şöyle açayım. Yani burada mesela 30 kişi diyorsam neredeyse 20'ye yakını, yani 15 veya 20 arası oyuncu burada teknoloji fullüyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bu oyuncudan yaptığı teknoloji boşa gidiyor yani. En azından B veya A krallıkları olduğu takdirde savaş olma ihtimali her zaman yüksektir. A krallığı olursan zaten hani diğer eğer hedef olur da diğer birlikte bir birlikte buraya alınabilirse A krallığı olma yolunda gider. Yani iki tane sağlam birlik olur. A krallığı olur o zaman. Olur da hani birlikte anlaşama tek bir birlik olarak yükselirse B krallığına kadar yolu var. Ama dediğim gibi hedef şu an A veya B krallığı, düzgün, savaşçı ve aktif bir krallık oluşturmak buradaki amaç. Ben size hemen kıstaslardan ve hani istenilen şeylerden bahsedeyim. Şimdi burada arkadaşlar yazacağınız kişileri önce belirteyim. Frisan şu anda kral olan kişi, Frisan'a yazabilirsiniz veyahut da Aragorn arkadaşımıza, şu anda bu iki arkadaşımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani göç etmek istediğiniz takdirde. Burada diğer tanıdığınız R4'lerden tanıdığınız arkadaşlar varsa veya ulaşamadığınız takdirde onlara da yazabilirsiniz veyahut da bana yazarsınız, bir süre sonra yönlendirir sizi. Bunları tabii ki niye yönlendiriyoruz? Şimdi ben tabii ki bu videoda şundan bahsedeceğim. Ne isteniyor, ne şekilde göç edilir. Bunlardan tabii ki bahsedeceğim ama ayrıntılı şekilde artık karar verdiniz, göç edeceğim. Bu arkadaşlar Aragorn veya Frisan'a ulaşarak onların artık son konuşmalarınızla veya şeyle karara bağlanıp göç edebilirsin deyip göç ettirileceksiniz. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Şu anda biz KVK'dayız. KVK'nın bitmesine çok kalmadı. Daha sonra muhtemelen krallık çok beklemeden KVK'ya girecek. Yani şu andan itibaren ortalama bir ay falan vardır yani. Bir ay içinde göçleri alınıp bir KVK'ya girilecek diye düşünüyorum. Onun için Yani elinizde çabuk tutun derim. Hani bir ay gibi bir süre var. Hani 1557 zaten eskisinde de güçlü bir krallıktı. Hani oyuncular bir süre sonra bırakmışlardı. Sonra dönen, tekrardan başlayan birçok oyuncusu oldu. Dediğim gibi şu an krallık canlanma yolunda devam ediyor. Zaten dediğim gibi A veya B olduğunda da çok sağlam bir krallık ortaya çıkacak. Neden? Zaten teknoloji fullleyen oyuncular var krallığın. Şu anda ihtiyacı olan free to play. Normal hani ben teknoloji fullemiyorum ama free to play aktifim. Savaşırım. Savaşlarda gelirim her türlü. Muhabbet etmek istiyorum. Muhabbetim iyidir. Tabii ki bu en büyük, bu kralın en büyük şeyi muhabbette, sohbette hani böyle terbiyesizlik yapan, saygısızlık yapan adamları istemiyor arkadaşlar krallık. Bu tabii ki her kralın, her Türk kralının istediği şey bu zaten. Ve konuşmalarda, muhabbetlerde uslubu düzgün kişiler en başta bunlar isteniyor. İkinci olarak aktiflik arkadaşlar. Yani bu krallığa gelip de ben savaşmayacağım, farm yapacağım gibi gelmeyin. Burada sonuçta A veya B kralına çıkmaya çalışan bir krallık var. Buraya geldiğiniz takdirde sizden savaşmanız beklenecek. Aktif olmanız beklenecek. <clears throat> Onun için aktifseniz, savaşıyorsanız yani buraya başvurun derim. Zaten gücünüz ve oradaki verdiğiniz ölünüzdür, işte ne bileyim kilinizdir. Bunlar zaten az çok sizin aktifliğinizi veya savaşçı yönünüzü belli ediyordur. Bir de şunu belirteyim. Hani birçok oyuncu belki bunu şey yapacaktır ama şimdi söylemezsem izleyen oyuncular hani yazacaktır eminim. T4 oyuncu muhtemelen kabul edilmeyecektir arkadaşlar. Yani T4 seniz çünkü neden? Burada A veya B olduğu takdirde ve gireceği KVK'larda sizin burada savaşma ihtimali çok düşük. Onun için T5 oyuncuysanız buraya başvurun. T4 oyuncular için zaten her zaman tavsiyem KVK 2'ye dönün. T5 açana kadar orada savaşın arkadaşlar. Zaten bir keyif alamazsınız yani T4 oyuncuysanız bu krallıklarda T5 olmadan, güzel komutanlarınız olmadan keyif alamazsınız. <clears throat> Yani kıstasımız bu arkadaşlar. Ben şimdi şunu söyleyeceğim. Misal ben işte 2 kıta çıkıyorum, 3 kıta çıkıyorum ama savaşçıyım, aktifim derseniz de tabii ki burada yer bulabilirsiniz. Hani gücünüz 60 milyondur, 70 milyondur, 80 milyondur. Hani kiliniz iyidir, ölünüz iyidir, ne bileyim işte aktifliğiniz iyidir. Oyunu bilip bilmemek şöyle. Şimdi burada oyun öğretilir. Onda sıkıntı yok. Yani siz eğer aktifseniz buraya geldiğiniz takdirde size burada birçok yardımcı olacak kişi var. Hani o oyun öğretme açısından ben de yardımcı olurum. Burada bütün oyuncular zaten eski oyuncu. Hani oyunu bilen, oyuna tamamen hakim oyuncular. Hani sorduğunuz takdirde sizi her yönde yönlendirecek. Hangi komutanı kasmanız, hangi yetenek ağacıdır veya oyunda nasıl ilerlemeliyim, bunlarda sıkıntı yok. Ama tabii ki şu var, dediğim gibi sizden tek istenen aktiflik, muhabbette, sohbete katılımda yani böyle hani herhangi bir terbiyesizliğin veya işte sıkıntı böyle konuşmalar olmaması. Hani böyle bu tarz şeyler yapacağınızı düşünüyorsanız zaten hiç başvurmayın veya gelmeyin derim. Dediğim gibi Yani Aragon veya Frisan'a yazıyorsunuz. Şimdi krallıkla ilgili bahsedeceğim. Belki de çoğu kişinin kafasındaki soru işaretlerinden biri de vali ne olacak? <clears throat> Bu krallıkta şöyle işliyor arkadaşlar. Gene 2230'da da bizde aynıydı sistem. Savaşan, aktif olan, teknoloji fullleyen oyuncular <clears throat> bu valileri sıralamalı şekilde alıyorlar. Aktifliklerine göre veya kendi işte anlaşılıyor. Krallığın durumuna göre. <clears throat> Kim garnizonsa, örnek veriyorum. Şimdi Dido geldi mesela. Dido garnizon bir komutan. Şimdi bunu ben misal teknoloji fullemiyorum. Alıp da bunu gidip de hani krallığın başında hadi ben bunu alayım, saçma yani. Bunu alıp kullanıp teknoloji fullleyecek adamın alması lazım. Bu krallıkta tamamen krallığı düşünerek krallıktaki teknoloji fullleyen adama bunu sıralı şekilde verecektir. Aktifliğinize göre tabii ki duruma göre veriyor. Hani burada mesela siz çok aktifsinizdir. Size sıra verilmeyecek diye bir şey yok. Mesela bu Dido ilk başta gelmiştir. Başta birkaç vali fulllemesi gereken adamı fullletir. Daha sonra tabii ki aktif savaşa free to play de olsanız size burada sıralar verilebilir. Bunda yana sıkıntı yok. Ama dediğim gibi her zaman öncelik krallık. Krallığı düşünmek. Krallık çünkü savaşa girdiğinizde garnizon veya toplu saldırı açıldığında siz onlara ordu atıyorsunuz. Garnizonlara veya toplu saldırılara. Burada sizin ordularınızın da kill kasması anlamına geliyor bu. Onun için bu hepimizi, yani iyi bir oyuncunun bu komutanlar kasması hepimize fayda sağlıyor. O yüzden <clears throat> ya bu valiler bu şekilde ilerleyecek burada. Hani onu söyleyeyim. 20 kafa etkinliğinde herhangi bir hani sıralama şey olmayacak. Şu an zaten 20-30 kişi olduğumuz için onu böyle işte iki kişi birbirini zorlamayalım diye şey yapıyor da muhtemelen krallık bir veya iki tane birlik olduğu zaman veya A, B bandına çıktığı zaman bunların herhangi bir sıra olmayacak. Normal herkes serbest. İsteyen istediği şekilde 20 kafalık etkinliklerine girebilecek. Yani şu anda bu vali ve sistemde bu şekilde. Discord zaten kullanılıyor. Discord kullanmanız önemli olacak. Savaşlarda Discord'a girmeniz gerekecek. Bu krallığa göç ettiğinizde tabii ki o Discord falan verilir. İki birlik olursa zaten krallık çok büyüyecektir. Hani iki tane A krallığı olma ihtimali yüksektir. A krallığındaki savaşlarda savaşmak istiyorsanız kaynak yönünden iyi olmanız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Hani çantalarınızın falan iyi olması lazım. Dediğim gibi çok hızlı muhtemelen KVK'ya girilecektir. Ben çok bekleneceğini düşünmüyorum. <clears throat> Göçler alınıp hemen hızlı bir şekilde KVK'ya girilecektir arkadaşlar. Onun için çantalarınızda bir nebze en azından sizi idare edecek, o KVK'yı idare edecek kadar olması önemli. Tabii ki sağlam, ben hani teknoloji fulluyorum veya pay to win diyen oyuncuların da her türlü gelebileceği bir krallık. Ondan yana da sıkıntı yok. Dediğim gibi çok fullleyen adam var. Daha da gelirse zaten o hani zarar değil sonuçta. Ne kadar teknoloji fullleyen adam var o kadar iyi açık alanda. Zaten şunu söyleyebilirim. Yani şu an ben bir KVK geçirdim bu krallıkla. Hani 20-30 kişiyiz ama size emin olun 150 kişilik birliği birebir de çok rahat dövülüyor. Neden? Çünkü <laughs> teknoloji fullleyen oyuncu çok olduğu için ve aktif komutanların hepsinin iyi. O yüzden böyle silip süpürüyorlar alanı. O yüzden hani A veya B krallığı olunduğunda burada savaşlar yönünde çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Yani A veya B olursa bu krallık çok güzel savaşlar, böyle doyuma ulaşacaksınız yani ondan şüpheniz olmasın.
Yani bu oyunda aktifseniz veya işte çok büyük tahminim şey beklemeyecekler yani. Arkadaşlar sizden hani mükemmel killleriniz olsun, mükemmel işte ölüleriniz olsun gibi değil. Hani orta segment bile olsanız aktifseniz burada yer bulursunuz. Ona şüpheniz olmasın. Yani en azından şöyle baktığında gidip de şu olmasın mesela 100 milyon gücü var, işte 500 bin kili var gibi olmasın da hani 60 milyon adamın 500 bin kili varsa sıkıntı yok. Ama işte 100 milyon adamın 120 milyon adamın böyle olunca ister istemez absürt kaçıyor yani. Zaten şu an krallıktaki size sıralamayı göstereyim. <clears throat> 100 milyon zaten leş puanı var tek başına birlik olarak. Yani 20-30 kişilik bir kişi şeyiyle 100 milyonluk kill şeyimiz var burada arkadaşlar. Tabii ki buraya göç aldığımızda aktifleştiğinde bu krallık bu uçacaktır. İkinci birlikte şöyle. Burada teknolojisi full olan birlikler var herhalde elinde arkadaşların. Herhangi bir birlik falansanız yani birlik olarak göç etmeyi de düşünürseniz burada gene aynı şekilde irtibatı geçebilirsiniz ama tabii ki buradaki kıstası, birliğin kıstası da şu olacaktır tahminim. Aktif savaşçı bir birlik olarak buraya alınmak isteyecektir. Hani komple biz birlik olarak geliriz, işte 50 kişi geliriz, 60 kişi geliriz gibi bir düşüncesi olanlar da varsa gene aynı şekildeki aynı arkadaşlara ulaşabilirler arkadaşlar. Şu anda zaten bu KVK, şu anki KVK normalde windi de bizim arkadaşlar dediğim gibi bir haksızlık şey oldu. Hani biz basit bir KVK geçti. Adam akıllı savaş dönmedi. Müttefiklerle falan birbirimize biraz girdik, savaştık. Hem komutan falan denediler. O yönden iyi oldu. Şu an yani son ne diyebiliriz? 10. KVK'da win dersen 5, 5, 4, 4. KVK'dan beri şu an KVK kaybetmemiş mi oluyor? Ve arada bir tane kaybetti herhalde ben gelmeden önce. Ark of Osiris'te şeylerimiz iyi. Bir ara Winstream'imiz bayağı yüksekti. Bu gölge şeyine girdiğinde onda da şey yaptık. Osiris'lerde tabii ki buraya geldiğiniz takdirde birlikler olan, elinde olan birliklerle direkt paylaşım yapılarak savaşlar olacaktır. Onların yanında şüpheniz olmasın. Dediğim gibi yani kralımız bu şekilde. Gene çok çok ayrıntılı. Hani ben daha ayrıntı istiyorum. Ben ne beklerim, krallık benden ne bekler gibi şeyleriniz varsa kill durumunuz veya dediğim gibi güçleriniz falan ona göre iyiyse Freesam ve Aragorn'la irtibatı geçerek daha ayrıntılı şekilde bilgi veya işte size onlar hani soracaktır soracağını, ona göre göç gelebilirsin, gelemezsin gibi pasaportunuzu ayarlayın, göç edebilirsiniz gibi konuşulabilir. Dediğim gibi yabancı oyuncular da çekilecek, Türk oyuncular da çekilecek. Türk oyuncuların tabii ki T5 olup da böyle dediğim gibi aktif oyuncuları da bekleriz. Güzel bir ortam. Zaten burada yaş olarak yaş ortalaması yüksek şu anda. Genelde hani oyuncuların yaş ortalaması yüksek.
Onun için dediğim gibi o saygı yönüne her zaman önem veriliyor burada. Onu da belirteyim, tekrardan tekrardan belirteyim. Evet, video bu şekilde arkadaşlar. Hani daha fazla uzatmak istemiyorum. 1557 A veya B bandına doğru gitmek istiyor şu anda. Göç kapılarını sonuna kadar açtı. Sadece yapmanız gereken gelip burada hani dediğim gibi en azından benim bu videoyu izlediyseniz, hepsini dinlediyseniz, onlara uyuyorsa ve sizin de kafanıza yatıyorsa Frisan'la ve Aragorn'la irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki kimsenin de gönlü kırılmasın. Hani her zaman herkesi kabul edecek diye de bir şey yok. Şimdi bu arkadaşlar tabii ki bir şey belirleyecek, limit belirleyecekler. Ona göre sizle konuşacaklar. Gel diyebilir, gelme diyebilir. Yani bundan yana bir şey yaşamayın. Tabii ki eğer uyarsa her halükarda sizi davet edip çekeceklerdir yani krallığa. Zaten çok fazla şu anda yer var. 270'e kadar oyuncu <laughs> alabilecek, yani 270 tane oyuncu buraya alınabilir. Bir birlik gelirse direktmen o tabii ki 100'lere falan düşecek. 100-120 oyuncu falan alınabilir olacak. Tabii ki bu hızlı bir şekilde dolacak mıdır? Bakacağız. Şu anda zaten benle beraber diğer iki YouTuber'ımız daha var bu krallıkta. Şu an oynayan. Gökhan var, Pikachu var. Onlar da tabii ki burada oynayacak. Devam ediyorlar. Ben de devam ediyorum. YouTuber'lık yönünden de yani 3 tane bol bol bol, bilmiyorum şeyin şu an hesabını göremiyorum da. Gökhan falan da var yani. Gökhan da var. Semiramis. Pikachu var. Ben varım. 3 tane de YouTuber var şeyin, krallığın yani. Adamlar şey yapmış, yememiş içmemiş YouTuber'cıları toplamışlar <laughs> krallığa. 30 kişinin içinde 3 tane. Gelirseniz yani dediğim gibi eğlenceli, güzel, hep beraber vakit geçiririz. YouTube'da da gene biz zaten paylaşımlarımız, şeylerimizi yapıyoruz. Hani gerektiğinde Gökhan'dır, Pikachu'dur, onlar yayın falan da açıyor. Yani krallık güzel bir krallık. Gelirseniz hep beraber eğlenceli, güzel KVK'lar geçiririz. Muhabbetimizi de yaparız. O şekilde sonlandırayım artık, çok fazla da uzatmayayım. Dediğim gibi ulaşmak isterseniz söyledim zaten isimleri. Frisan ve Aragon arkadaşımıza ulaşarak ayrıntılı bilgi alıp göç edip edemeyeceğiniz konusunda onlara danışabilirsiniz. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.